Ve min haythu haracte, nereden yola çıkarsan, fevelli vechheke şatral mescidil haram, yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir. Ve innehu lel hakku min rabbike, bu elbette Rabbinden gelen gerçektir. Ve mallahu bigafilin amma ta'melun, Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. Ve min haythu haracte, nereden yola çıkarsan, fevelli vechheke şatral mescidil haram, yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir. Ve haythu ma kuntum, nerede olursanız olun, fevellu vücuhakum şatrahu, yüzünüzü o yana çevirin ki li'ella yekune linnâsi aleykum hüccetun illellezîne zalemu minhum, haksızlardan başka hiç kimsenin aleyhinizde bir delili olmasın. Fela tehşevhum, onlardan da çekinmeyin. Vehşevni, benden çekinin, benden korkun. Veli utimme ni'meti aleykum, ve o yana dönün ki size olan nimetimi tamamlayayım. Ve leallekum tehtedun, böylece yolu bulmuş olasınız.